Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi uzun bir aradan sonra Outlast'a devam ediyoruz. Sürekli Minecraft geliyordu, <laughs> farkındayım. Biraz farklı oyunların gelme vakti geldi de geçiyor değil mi? O yüzden Outlast çekmeye karar verdim. Sabahtan beri bilgisayar başındayım. Umarım o yüzden FPS düşüp durmaz. Ve düşeceğe de pek benzemiyor. Ben burada mı kalmışım? Bir dakika. Ha, en son duşlardan çıkıp buraya gelmiştik. Ben ilk önce şuraya bakayım da. Buraya tanıdık geliyor zaten, önceden oynamıştık hatırlıyorsunuz ama ben yine de burayı tam olarak hatırlayamadım. Burası neydi? Yerlerde falan kareli şeyler var. Cidden neydi ya burası? Kimle karşılaşacağız burada? Not değil, dokümanlar. Doktor Wernicke'in ölüm şeyi falan falan feşvekan. Okumak isteyenler burada durdurup okuyabilirler. İntihar sandalyesi. Abi şurada şey yapıyor ya. Elektrik çarptırıyorlar ya burada. Burada da galiba tuvalet gibi <laughs> elektrik çarpınca insanların dışkıları çıkıyor galiba. Hani öyle bir şey vardı hatırladığıma göre ama vücut istemsiz olarak çarpılıyor sonuçta yani. Biz burada delilerle karşılaşmamış mıydık? E burası ne? Ha, burası da açılıyor. Neyse bir dakika, ben öbür taraftan gideceğim. Burası bir kapalı kalsın da. Burası kapalı. Şuna basacağız galiba. Ha, burayı hatırladım. Burası çok kötü ya. Chris Walker. Tam da burada ne yapıyorduk? Ha, şey açıldı, tamam bir dakika hatırladım. Tamam, gir şuraya. E peki ondan sonra şuradan gideceğiz de. Gelecek mi bakalım? Koca olan orada mı? Chris Walker. Aha, geliyor Chris Walker. Yazık lan, vallahi sinirlendi, neyse. Atlamalı mıyız? Anam kırıyor. Gece o. Tamam bir dakika. Bu bölüm berbat olacak arkadaşlar. <laughs> Hiç oynamak istemiyorum şu an cidden.
Outlast 2 çıkacak büyük ihtimalle, haberlerde falan gördüm birkaç oyun haberinde. Outlast 2 çıkmadan şu oyunu bitirmemiz lazım. Ki Outlast serisi başlatmak istiyorsan.
Careful.
Anam sesini duydum.
I'm coming.
Geliyor mu?
You won't have to kill yourself. I'll make the pain stop.
Aha geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Ne yapıyorduk burada? Onun şuraya gelmesini sonra gitmesini mi bekliyoruz? Pil yiyor burası sırf ya. Öf. Orada durursa ben gidemem. Onun... Aa, tekrar oraya gidiyor. Orada bir merdiven var. Ona gitmemiz lazım da. Şöyle bir şu tarafa gitse de ben kaçsam. Abi pil diyorsun ya lütfen. Bir kez daha mı geliyor? Bir kez daha geliyor galiba. Aha geldi. Aha doğru yolu buldum. Buraya da gelecek mi? Sola dönmüş olsaydık şey hatırlıyorum, orada çıkmaz yol vardı galiba. Geliyor. Kesinlikle geliyor. Şu an duyduğunuz kalp sesi gibi benim de kalbim deli gibi atıyor. <laughs> Geldi Chris Walker. Ve gidiyor. Anam gördü. Ulan Chris var ya, Allah senin belanı vermesin ya.
Ulan ne lanet adamsın sen. Kaçamıyorum. Gelme Chris. Chris Walker. Chris Walker sana lanet olsun. Buraya mı gitmem gerekiyor? Galiba. Geçebildim miyim? Geçtim. Allah çok rahat atlattım. Öbür yolda bir şey var mıydı ki acaba? İnşallah yoktur ya, kaçırdık. Varsa kaçırdık. Aha burası şey işte. Chris Walker'dan kaçmamız yer. Şuradan geldik, şöyle şey yaptık. Şimdi Chris Walker buradan mı geçecek? Bir kapı falan bir şey kırıyor ama. Hadi hayırlısı. Hay! Ulan. Ya bu şerefsiz geçen sefer de bizi korkutmuştu. Neyse en azından ilk sefer kadar çok korkmadım. Şu Outlast'ın 8. bölümüne falan geldiğimiz zaman büyük ihtimalle oynamadığım yerlere gelmiş olacağız. Siz de biliyorsunuz eski Outlast, ya bilmeyenler için söyleyeyim. Eski Outlast serisi vardı önceden kanalımda ama videolar çok berbattı, o yüzden yenilerini çekiyorum. Onda da 8 bölüme kadar gelip save dosyalarını kaybetmiştim galiba, ya da 9 da olabilir. Bu zarar vermiyordu değil mi? Abi adamın gözü kör, şeyi gör, beni nasıl görüyor, arkadaşım mısın diyor. İşte neyse. Ya dediğim gibi önceden de Outlast serisi vardı kanalımızda. Ama çok berbat videolar. Ben de size tekrar sormuştum başlayayım mı diye. Siz de başla demiştiniz. Ben de size uyup başladım. 8. bölümde falan oynamadığımız kısımlara gelmiş olacağız. Abi inşallah pil vardır buralarda ya. Boşuna dolaşmayalım. Can atıyor musun diyor. Abi sen kardeş iyi misin? Tipe bak lan. Iy. Aha pil. Pil. Vallahi pil. Oğlum Chris Walker'ın kafa kopardığı yer değil mi burası? Aha aynen, kafası kopan adam da bu. Ya abi. Biz Chris Walker tekrar buraya gelirse ne yapacağız?
Let us out of here. These wires won't stop the wall. It'll come for us one by one until we're all Please,
Tamam çıkartayım. Nereye gidiyorduk biz buradan? Burası geldiğim yer. Tam hatırladım. İpeksi diyor hala ya.
I'm gonna need some help Please. Nurse.
Nurse mu kaldı sence yani? Şimdi hemşire mi kaldı burada? Sen ne yapıyorsun? Yani bakmasaydım <laughs> daha iyiydi. Mal. Vallahi mal. Geldi saldırdı, kendi öldü. Sen ne yapıyorsun burada? Kafanı yesin kediler. Abi ne mal adamlarsınız siz ya. Beyinsi görüyor musun? İşi gücü yok, geldi bana saldırdı, ondan sonra aşağı düştü ya. Vallahi. Yani deliler hastanesinde olması normal. Abi. Abi. Ben buradan geçmem. Yok hayır. Ciddi misin? Ulan arkamızda deli var.
So what's the experiment?
Abi.
The dead will perform on the living.
Bir şey yapmadı. Şuradan şuraya atlamam gerekiyor. Hadi atlarım. Heh. Abi arkamızda deli vardı ya. Kapat ya. Orayı açmamız mı gerekiyor yani? Amacımız şu an o mu? İnşallah orayı açmamız gerekiyordu. Çünkü buradan çabucak kurtulmak istiyorum. Lan! Abi psikopat mısın?
Hey, God!
Sen bana mı geliyorsun? Vallahi bana geliyor. Abi arkamda da deli var. Neyse deliler bir şey yapmıyor. Ay! Ulan deliler bir şey yapmıyordu hani. Ulan biraz önceki deli bir şey yapmadı diye buna güveniyorum. Bu da yaptığı yapacağını ya. Ayıp ya vallahi. Nereye geldik? Deli var bir tane. Yazık. Ay benden de korkuyor. Kıyamam. Kaydedildi. Ha pil. Vallahi pil. Şuradan aşağı gideceğiz galiba.
Aydınlık tarafa mı, karanlık tarafa mı? Oyun kasmaya başladı. O yüzden bir dahaki kayıt noktasında videoyu durduracağım. Çünkü normalde kasmayacak, emin olabilirsiniz bir dahaki bölümlerde ama <laughs> sabahtan beri bilgisayar oynuyorum. Ve de kardeşim de Dead Space 3 aldırdı bu ama. <laughs> Dead Space'i bayağı sever Yunus. O yüzden Dead Space 3 oynuyordu sabahtan beri. O yüzden şu an bilgisayar tabi ısındı bayağı bir. O yüzden bir dakika kayıt noktasında videoyu durdurmak zorundayım. Laptopumuz var ve laptop çok çabuk ısınan bir şey biliyorsunuz. Walrider. O ne lan? O neydi? Abi ne kadar iğrenç bir mekan burası. Bu arada ya da neyse boş verin ya. Capture card'ım olsaydı Red Dead Redemption çekerdim ama Capture card yok. PlayStation'dan. PlayStation 3 aldık tabii sürekli bize durmayacak. Oyunlarla birlikte falan getirdik. Belli bir süreliğine ödünç aldık gibi arkadaşlar işte. Oyunları oynayıp geri vereceğim. The Last of Us alacağım mesela, onu da oynayacağım. Capture Card olsaydı videosunu çekerdim ama Capture Card yok. Ondan sonra biraz para biriktirip PlayStation 4 almayı düşünüyorum. Belki ona Capture Card alıp PlayStation'dan da seriler gelebilir. Abi kaydediliyor. Ben videoyu durduruyorum burada o zaman. Tamam mı? Biz ama ilk önce şuraya baksak ya da kaydedildiğine göre tamam. Burada bitirelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle 20 dakika 19 dakika falan oldu diye düşünüyorum. Hızlı geçtik. Bence 3. bölüme göre buraya hızlı geldik. Şimdi kanalizasyon olarak kurtulmanın yolunu bulacağız. Umarım tekrar Chris Walker karşımıza çıkmaz. Ama sanki kanalizasyonda bir kez Chris Walker'la karşılaşıyormuş gibi hatırlıyorum. Öyle hatırlıyorum yani. Neyse. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki Outlast bölümünde veya Minecraft bölümünde veya Five Nights at Freddy's, her ne isterseniz o bölümde işte. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.